Sirkadiyen ritim nedir? Hangi nükleus ve hormonla düzenlenir? Bir günde 6-8 saat süreli uyku ve 16-18 saat süreli uyanıklıktan oluşan bir sirkadiyen ritim vardır. Sirkadiyen ritim suprakiyazmatik çekirdeklerle ilişkilidir. Bu çekirdek optik kiyazmanın her iki yanında yer alır. Bu çekirdekten çıkan lifler uyku uyanıklık döngüsünü ve melatonin salgısını etkiler. Melatonin hormonu epifiz bezindeki pinealositlerden salgılanır. Bu bez bebekte büyüktür, puberte öncesi küçülmeye başlar. Yaş ilerledikçe de kalsiyum, fosfat ve bikarbonat kristalleri görülür. Bunlara epifiz kumu, acervus cerebri adı verilir. Radyopak maddeler olduğu için de kraniyal filmlerde görülür. Melatonin neden sentezlenir? Triptofandan serotonin, serotoninden melatonin sentezlenir. Karanlıkta salınır, ışıkta salınımı azalır. En çok salgılandığı saatler 22 ile 02 arasıdır. Sorularımızı çözelim. Sirkadiyen ritimden sorumlu nükleus hangisidir? Suprakiyazmatik nükleustur. Erişkinde radyolojik görüntülemede beyin kumunun görüldüğü yapı hangisidir? Pineal bezdir, yani epifizdir. Pineal bezden salgılanan ve mevsimsel ritimden sorumlu hormon hangisidir? Melatonindir. Melatonin salınımının en fazla olduğu saat aralığı hangisidir? 22-02 arasıdır. Melatonin sentez aşamaları için hangisi doğrudur? Triptofandan serotonin, serotoninden melatonin sentezlenir.